İlk aşk çok kuvvetli, yani öyle bir duygu mesela ben hiç yaşamadım. Hayatımda yaşamadım. Diyor ya bizi ayırdılar, doğru söylüyor. Bundan birkaç yıl önce tekrar karşılaştık, hatta bir araya gelmeye çalıştık. Olur mu olmaz mı? Olmadı çünkü yoğun duygular olduğu için işin içinde. Yoğun duygular olmasa gayet arkadaş kalabilirdi. Kalamadık. Yani mesela hani ben de şurada şu an karşımda görsem elim ayağım titrer. Anneannem, rahmetli anneannem demişti, anneme demiş. Bu çocukları biz daha, ben 17, o 18. Bu çocukları evlendirmezsen bunlar ileride çok acı çekecek demişti, dediği de çıktı. Hakikaten gerçekten çok acı çektik yıllarca. Bazen hatırını sormak istiyorum ama o telefonda bile konuşmaya pek cesaret edemiyor. Geri dönüp baktığın zaman bizim neden kimseyle böyle ilişkilerimiz yürümüyor sizce? Yürümüyor. Yürümüyor. Hiçbir şey onun önüne geçemiyor. Filmlerdeki gibi, işte kitaplardaki, romanlardaki gibiydi. Öyle yani, Allah herkese böyle bir şey yaşamayı nasip etsin.